Merhabalar, Yasemin Usta ben. Trafikte Haklarım Derneği kurucu başkanıyım. Trafik kazasında sevdiğini kaybetmiş binlerce kişiden sadece biri olarak 7 senedir bu acıları, benim yaşadıklarımı başkaları yaşamasın diye trafik güvenliği alanında çalışmalar yürütüyorum. Bu videoyu da bir otobüs seyahatinde yaşadığım sorunu paylaşmak için çekiyorum. 31 Ağustos tarihinde İzmir'den Bursa yönüne gitmek için Pamukkale Turizm'in 15.30 saatindeki otobüsüne bilet aldım. Otobüse bindikten sonra otobüs hareket ettiğinde kemerin kesik olduğunu fark ettim. Bunu muavine ve şoföre söylediğimde benden önceki yolcuyla tartıştıklarını, muhtemelen bir tartışma olduğunu, onun kesmiş olabileceğini düşündüklerini söylediler ve bu sorunu da yetkililere ilettiklerini ve hatta raporladıklarını ama kimsenin dikkate almadığını onların söylediklerini bana geri bildirim olarak verdiler. Ben de kemerin fotoğraflarını çekerek Twitter'da bir tweet attım, paylaştım. Pamukkale hemen beni geri aradı yetkilileri. Bu sorunu araştıracaklarını söylediler. Araştırmaları kendi içinde bir anlam ifade etmiyordu. O yüzden ben emniyeti de Twitter'da etiketlemiştim ve sağ olsun Trafik Başkanlığımız ihbarımı dikkate aldı ve Balıkesir'e doğru otobüs yaklaşırken otobüsü trafik polislerimiz durdurdu. Emniyet kemeri kimsenin takılı değildi. Polislerimiz kibar bir şekilde de ki kemerlerimizi takalım. Hemen polisi görünce herkes kemerleri taktı. Uyarısını yaptı. Neden beklettiğini söyledi. Ben ihbar eden olarak zaten bunu otobüsteki diğer yolculardan saklamadım. Ben de aşağı indim. Orada firmaya kesildiğini, şoföre kesilmediğini polislerimiz anlatmaya çalıştı. Trafik polislerimizin erinmez tabii ki kemerler geri çıkartıldı. Araçta sadece bir boş koltuk vardı. Kemer takabileceğim bir kadının yanıydı. Arka tarafa geçmiştim. İhbar ettiğim için çantalarımı alıp o kadın ön koltuğa fırlatmış ve atmış. Gittiğimde neden böyle bir şey yaptığını sorduğumda niye ihbar ediyorum, niye otobüsü durduruyorum, ben normal vatandaş değilmişim, o ihbar etse durmazmış, olmazmış. Neden işte geç kalmışız, 10 dakika beklendi ki bunu emniyet trafik başkanlığımız da zaten jandarmamız da yapıyor. Yani kemer kontrolünü, GBT kontrolünü, bunu ben ihbar etsem de etmesem de kendiliğinden de bu denetim gerçekleşebilirdi. Bütün yolcuların çoğu kadına hak verdi ve bana yüklenmeye başladılar. Ben olması gerekeni yaptım. Hani üzüldüğüm nokta kurallara uyan insanların toplum tarafından hala anormal olarak Adlandırılıp bana saldırılmasıydı orada. Çok çirkin şeyler otobüs içinde yaşadım ve şoförümüzün, muavinlerimizin hani daha fazla dikkatini bozmamak için sonuçta can taşıyorlar. Bu mevzuyu yolcularla uzatmadım. Kemersiz bir şekilde Bursa'ya kadar geldim. Kaldı ki o gün fırtına çıktı. Bursa otogarının çatısı çöktü. Biz yoldayken fırtınayı yaşadı. Otobüsün savrulduğunu hayatımda bu kadar sene yolculuk yapmış bir insan olarak ilk defa rüzgarın otobüsü savurduğunu gördüm ve kenara çekip biraz daha yavaşlayarak, durarak gitmek zorunda kaldık. Yani insan hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Nasıl olsa kemeri takmıyorlar deyip umursamayarak kemerin tamir edilmemesi. Ettiremediniz mi? Seyahate çıkması mı gerekiyor otobüsün? O zaman o koltuğu satmazsınız. Olur biter. Bu kadar ki daha yeni geçen günlerde can kaybettik. Ne kadar çok canımız yandı otobüs kazalarında. Hala bunlardan ders almıyor oluşumuza gerçekten çok üzülüyorum. Burada firma adı vermem, diğer firmalar da çok farklı değil maalesef. Bir otobüse bindiğimde Bursa'dan bütün firmalar için geçerli sözüm. Ekspres mi gidecek diyorum, her yere uğrayarak gidiyor. Sonuçta ben bir yolculuk için bir ücret ödüyorum. Bana bir taahhütte bulunuyor ama hiçbir şekilde can güvenliğim olmadan ve denilenlerin tam aksi şeyler yapılarak bir yolculuk ediyorum. Aynı şekilde bu otobüste mola vermeyle de ilgili sorun oldu. 3 kere bir arkadaş geldi, bir yolcu dedi ki tuvalet ihtiyacım var. Her seferinde 10 dakika 10 dakika diyerek gönderdiler. En son artık isyan ederek geldiğinde şoförün cevabı benim de tuvaletim vardı oldu. Şoförlerle çoğu zaman sohbet ediyorum. Benim yaptığım mesleği bilmedikleri için dertleşiyoruz. Yemek yemesinden, yemek paralarının ödenmesine, bu cezayı biz yedik ama bu cezayı firma değil bize ödetecekler diye çok ciddi kaygılarla bu insanlar uzun yola sefere çıkıyor. Yani can taşıyoruz, can, can. Hani hepimizin canı şoförümüze emanet. Biz 2015 ve 2021 yılları arasında 44 binden fazla canımızı kaybettik trafik kazalarında. Yaklaşık 2 milyon kişi ise yaralandı. Yaralananların içinde kaç kişinin engelli kaldığını bilmiyoruz. Ömrünü trafik güvenliğine adamış biri olarak binlerce kişiye seminer düzenleyip emniyet kemerinin önemiyle ilgili kamu spotları çeken bir derneğin başkanı olarak, yani veriler ortada, emniyet kemeri, sürücüler ve Ön koltuktaki yolcular için %50, arka koltuktaki yolcular için %75 oranında ölüm riskini azaltıyor. Emniyet kemerini takmadığı için omurilik felci olarak hayatına devam eden arkadaşlarım var. Bu acıları yaşayan insanlar var. Kötü şeyler hep başkalarının başına gelir gibi yaşıyoruz ama o iş öyle olmuyor. Biz tedbir almakla yükümlüyüz. Trafik kazaları yapısı gereği birçoğu önlenebilir ve insan faktörlü kazalar. Kurallara uymak ya da uymamak, bütün mesele burada. 16 Ağustos tarihinde çocuk emniyet kemeri ile ilgili yeni yönetmelik yayınlanmışken ben emniyet kemerim, kendi emniyet kemerim olmadan yolculuk ettim. Lütfen gelin, gerekirse bu sorunları çözmenizde biz de bilgimiz dahilinde gönüllü olarak destek olalım. Hep birlikte trafikte kazasız güzel günler için trafik kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım, uyaran insanlara ise tepki göstermek yerine uymayanlara tepki gösterelim. Kazasız güzel günler dilerim.
O an çığlıklar, sirenler, karmakarışık sesler duydum. Bir kaza olduğunu anlamıştım. Kim kaza yaptı diye bağırdı, sen dediler. Sonra gözlerim karardı. Ambulansta açtım gözlerimi. Hiçbir yerimi hissetmiyordum. Tüm bedenim gitmişti sanki. Yüzüme konan sineği kovamadığımda hatamı daha iyi anladım. Kazadan tam 2 ay sonra ayağa kaldırdılar beni. Daha doğrusu yatağa kaldırdılar. Beni kemerler tutuyordu. Kazada takmadığım kemerler. Emniyet kemeri emniyette kalmak için vardı. Artık daha iyi anladım. Sen de geç olmadan kurallara uyarak trafik kazalarına dur de.